Evet sevgili Naciye Hanım, Eşref Bey'i biraz sizi tanıyalım.
Naciye Yerekapan Şahin benim adım. Yaklaşık 16,5 yıl kurumsal bir firmada, bankada çalıştım. Ardından kısa bir süre, 2,5 yıl gibi tüm beyaz yakalıların hayali olan restoran işletme işini yaptım. Sonrasında 4,5 yıldır da gayrimenkul sektöründeyim. Bu işi çok sevdim. Zaten bankadayken de bütün arkadaşlarıma zorla ev aldırırdım. Şimdi zorla olmuyor. Artık bu işi meslek olarak yapıyorum.
Ama o aldırdıklarınızı satabilirsiniz.
Satıyorum. Tabii tabii.
Ha, evet.
Hatta yenilerini aldırıyorum, eskileri satıyoruz. Etki çevremden iş yapabiliyorum. İnsanların ev alması beni mutlu ediyor.
Yani kazandığınız paradan mı yoksa
Dolayısıyla hem o hem de ne bileyim yani böyle hani herkesin bir evi olsun.
spor gibi bu iş değil mi? Hobi gibi.
Aynen.
Evet. Evet.
<laughs> Dedik ki.
Beyefendiyi de tanısak mı? Yani o da hani.
Ha, tamam. <laughs> Çok kısa.
<laughs> Naciye Hanım'ın eşisiniz.
Eşref Şahin. 10 yılı aşkın süredir gayrimenkul sektöründe danışmanlık yapıyorum. Ama artık kendi ayaklarımızın üstünde durma zamanı geldiğine, kendi ofisimizin olması gerektiğine inanarak Century 21'i bu yolda tercih ederek aranıza katılmış bulunmaktayız. İnşallah hepimiz için güzel işlere imza atacağımıza inanıyorum. Hedefle yola çıkıyorum.
Peki neden Century 21? Neden Century 21?
Açıkçası hani marka olarak bana nereden bilmiyorum ama bilinçaltımda böyle bir sempati var bu markaya karşı.
Benim de 15 yıldır var.
Yani benim de çok uzun zamandır hani bir marka adı altında bu işi yapalım diye konuşurken ben direkt Century 21 dedim eşime.
Hı.
Eğer marka olarak yapacaksak bu markada yapalım dedim. İnşallah çok güzel günlerimiz olacak, ben inanıyorum. Buradaki arkadaşlar da çok güzel paylaşımlar yapacağız. Pendik Kurtköy bölgesindeyiz. Bu kadar.
Referallerinizi, cooperation'larınızı, partnership'lerinizi bekleriz diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Biz sizin ofisinizi bir yıl sonra ve 5 yıl sonra nerede göreceğiz?
Bir yıl sonraki hedefimiz öncelikle ofisimizi kurup 10-15 danışmana ulaşmak.
Hı hı.
Öncelikle hedefimiz. Onun sonrasında danışman sayımızı 3 yıl gibi bir zaman zarfında 30-40 gibi bir sayılarda, ama danışman derken tabii yoldan geçen değil de gerçekten bu işe uygun olacak, etik çalışacak insanlar olsun istiyoruz, çalışkan.
Evet.
Ondan sonraki hedefimiz muhtemelen ikinci, üçüncü ofisler olacaktır. Henüz ufuktaki ışığın arkasında oraya yaklaşınca karar vereceğiz inşallah.
Aramıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nice yıllar, nice yollar, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.